Bir dakika. Durun arkadaşlar. Devam arkadaşlar. Size hesabımı göstermeyi unuttum. Arabalarım gittikçe gidiyor. Bugün online'a giriyoruz. Yuppi. Arkadaşlar hedefim polis arabası alarak yapmak. Yani polis arabası alacağım. Millete ceza yazacağız. Şimdi bu arabam çok hızlı. Hızlı gidelim. Gidelim bu trafikte. Direkt arkadaşlar ya hiçbir şey. Vallahi böyle bir şey. Aa. Arkadan vurdu bana. Arkadaşlar size çakma hazırladım. Bak. 1356 EP. 1356. Biraz daha. Yani arkadaşlar arabayı tutmak çok zor. Bak gördüm. Evet. Evet. Arkadaşlar. Ya arabayı kaçırıyoruz, arabayı açıyor. Habili. Aşiret. Bu aşiret. At kafası. Aga be. Neyse arabayı alamadım. Bu kaybettim.
Arkadaşlar şimdi yani boş. Durun. Sireni olan. Sireni olan. Arkadaşlar şimdi yazınca direkt başkası yazıyor ya. Onu ben silmiyorum. Sireni yapan sireni olan ne takacağız? Sireni olan. Arkadaşlar şimdi birine şu araba benden hızlı gidiyor. Şu adamın bir HP'sini öğreneyim. Adama. Yarışa gelsin. Yarışa gelen pazar. Yarışa gelen pazar. Sen hiçbir yerde. Adamlar hızlı gidiyor abi. Arkadaşlar sizlerle araba dızlama yapıyorum. Arkada bir tane herif var. Minibüsçü Bey. Evet arkadaşlar. Düşünsenize bir T. Hadi sıkıyorsan bak arabamı buraya sokuyorum. Arkadaşlar. Zorluyor ya. Takas isteyecek bak, takas et. Sen. Ah. Ben bunu satarım. Yok lan. Sireni. Lan salak. Adam evet yani.
Arkadaşlar. Musa Bey'den arabayı kaparız değil mi? Arkadaşlar sizce Musa Bey'den arabayı kapar mıyız? Kaparız. Oyun beni attı. Arkadaşlar oyun beni attı. Durun ben günlük ödül alayım. Gitsin ama. 17.000 lira. Abi hesap da çok güzel. Biz bir doblocu olarak bence burada Türkiye için iki tane araba var. Bir Tofaş. Ben bu arabanın ikisi de Doblo. Arkadaşlar size bu arabanın alımını anlatayım. Bu araba normalde paralı. Bakın. Ben de nerede lan? Oğlum şimdi fırladı ama ya. Tövbe. Çık çık çık. Yine araba var. Hop. Ben de bu araba var. 101 bin lira. Ben bu arabayı 80 bin liraya satıyordum. Ondan sonra adam geldi bizden şu arabayı takas etti bak karşıda. Takas attım ben de ne yapayım, kabul ettim. Ondan sonra gözümün nurunun başının tacı geldi. Yani arkadaşlar. O sayede hesabım birden gelişmeye başladı. Yani arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Hesabımız böyle işte bildiniz. Şimdi en iyi arabayla sirenli araba takas ediyoruz. Tofaş olursa bile umurumda değil. Takas ederim. Niye? O sonra ben yine paramı biriktiririm. Arabayı kaparım. Öyle bir kolaylık var.
Evet arkadaşlar, verdim milyonu. La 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 la. 610 lira. Arkadaşlar, pazarayı algılamamış, pazar yazmış. 610 lira. Dur. Arkadaşlar, oyundan atıyor bildiğiniz ya. Biz o zaman ne yapalım? Normal oynayacağız, Allah Allah.
Hı?
Arkadaşlar, oyunda niyeyse sorun var ha bak. Şimdi ben Doblo'yla çıkacağım. Doblo hızını yapmadım yani. Eski hızda.
Allah bir tane arkadaşlar bir tane enayi vardı. Bak enayi diyorum. Ya adam 350 bin liralık arabayı 160'a satıyor. Ya daha pahalıya yap. Modifiye de yapmış bildiğiniz. Ben sildim modifiyeyi. Çok berbat gözüktürüyordu. Yani. Araba 160 bin liraya gitti. Kim aldı? Ben aldım. Bir baktım araba 450 HP. Bas be. Arkadaşlar şu an nereye gittim bilmiyorum. Ben bu Doblo'nun frenine. Arkadaşlar dağın girişine açıyorum kaydı. Lan arabayı kullanmaktan kaydı kapatalım. Hadi. Arkadaşlar şimdi gişelerin orada sayılırız. Bakın bakın. Şimdi erken açtım ki daha rahat görün. Şuradan da saptık. Bakın fren yapıyorum. Şöyle drone'u alayım. Bak göstermek için. Bakın böyle gidiyor ya. Şimdi ben birazcık iyi izleyin. Bir dakika lan. Arkadaşlar. Bakın. Bak gecede de değil. Bak şu an oynuyorum. Gecede de değil. Günde. Oyunu sileceğim, bir daha yükleyeceğim. Ama arkadaşlar gülün, arabalarım gitmeyecek. Babamın telefonunu yükleyeceğim. Arabaları oraya aktaracağım. Trafik yolları en çok daha.
Bye. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.